Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yay burçlarına ve yükselen burcu yay olan arkadaşları Mayıs iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Sevgili mücadeleyle geçecek bir Mayıs ayı sevgili yay burçları. Daha önceden e, mücadelesini vermiş olduğunuz bir takım mevzular yine bu ay önünüze gelecek sevgili arkadaşlar. Ve yine aynı mevzularla uğraşmanız gerekecek. Bazen bu artık gerçekten çok can sıkıcı olabiliyor. Sürekli sürekli aynı şeylerle mi ben meşgul olacağım diye, ama bu ayda böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama yine siz elinizde kılıcınızla keskin net bir şekilde kendinizi ifade ediyor olacaksınız arkadaşlar. Ve karşı taraf yine e, cevabını bir şekilde almış olacak ama siz dediğim gibi sürekli bununla uğraşmaktan artık canınız sıkılmış olacak. Yoksa değişen bir şey yok. Her zaman için e, galip gelen sizsiniz arkadaşlar ve bu ayda böyle olacak. Bu arada ben de yükselen burcu yay olarak benim için de geçerli bu. Şimdi iş hayatında sevgili arkadaşlar ama şöyle bir güzellik var. Başarı ve zafer bizden yana olacak. Güzel şeyler olacak ve emek vereceğiz tabii ki. Ee, çalışma, yoğun bir çalışma temposu var, emek verme var ama onun emeğinin karşılığında da başarı ve zafer gelecek arkadaşlar. İşimizde güzel bir takım gelişmelerle bir teklif alma durumumuz var arkadaşlar. Ee, bazılarımız için bu yeni bir iş teklifi olabilir ya da var olan bir işinizle e, onu daha da genişletmek ya da ayrı bir takım kollardan da e, yürüyebilmek için o işle alakalı bir teklif gelebilir size arkadaşlar. Güzel bir adım atılacak size doğru ve bu e, sizi gerçekten mutlu edecek bir adım olacak. Öyle küçük bir şey olmayacak, onu söyleyeyim size. Yani bu tarzda bir gelişme sizi çok mutlu edecek ve e, yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz emeğinizin boşa gitmediğini e, düşünerekten bunu da, e, aslında düşünme değil de gerçekten bunu artık anlamış olacaksınız. Çünkü bu size gösterilmiş olacak ve bu sizi çok mutlu edecek ve zafer, başarı sizden yana olacak arkadaşlar. Çok güzel bir gelişme olacak bu ay işinizle alakalı ve hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir şey olacak ama çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım duygusal hayatınızda bazılarınız için bir kayıp söz konusu, bir ayrılık acısıdır bu.
E, gözyaşıdır, üzüntüdür, kırılmadır. Bazı durumlarda arkadaşlar e, aldatmadır, e, ihaneti de gösteren bir karttır. Yalanı dolanı da gösteren bir karttır arkadaşlar ama e, şöyle söyleyeyim, daha önceden yaşamış olduğunuz bir kalp kırgınlığının kırıklığıyla bu ay tekrardan karşılaşabilirsiniz. Yani çünkü kafanız gözünüz daha önceden zaten bir yarılmış. Zaten bu sıkıntıları geçmişte yaşayıp kendinize bir alan yaratmışsınız. Bunları tam geride bırakmışken tekrardan önünüze bir nasıl desem özel hayatınıza müdahale gibi ya da hani sizin özel alanınıza daha doğrusu tekrardan bir müdahale gibi, bir saldırı gibi bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar ama sakın kafanıza bunu takmayın. Çünkü dünya kartı destenin en iyi kartıdır ve e, müjdeleri, mucizeleri, büyük fırsatları bize söyler, müjdeler ve gerçekten bir dönemin artık tamamlanacağını, bir döngünün sona ereceğini, kendinizi dünyanın merkezinde hissedeceğinizi ve başarılı bir şekilde bir şeylerin üstesinden geleceğinizi gösterir bu kart. Gerçekten daha önceden şunu da söyleyeyim, ayrılmış olduğunuz bir insan, sizin kalbinizi kırmış, gerçekten sizi üzmüş olan bir insandan tekrardan bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bu onu da gösteriyor çünkü. Hayatınızdan çıkarmış olduğunuz bir kişiden bir haber alacağınızı ve bu alacağınız haber belirsizlik kartı çıktı arkadaşlar. Devamında zamana bağlı çıktı. İki vakit. E, Mayıs ayına baktığımız için arkadaşlar bu haberin size e, on beşinden sonra gelme olasılığı çok yüksek. Bir şekilde sizi üzüp kırmış olan, bitirip hayatınızdan çıkarmış olduğunuz bir insanla alakalı bir haber duyacaksınız, bir haber alacaksınız. Belki kendisinden olacak bu haber. Ama o duyacağınız, alacağınız şey sizi mutlu edecek arkadaşlar. Burada belirsizlik kartı da şöyle dönüş falan yapar mısınız diye sordum. Hayır. Belirsizlik çıktı zaten. E, zamana bırakacaksınız, akışına bırakacaksınız. Bazılarınız için arkadaşlar bu hayatınızdan çıkardığınız kişi duygusal anlamda da olabilir, aileden ya da arkadaşlarınızdan biri de olabilir. Sizi zamanında kırmış olan ama gerçekten yaralamış olan bir insandan bahsediyoruz burada. Böyle bir insandan bir haber çıkacak. Bazılarınız için bu bir geri dönüş, onu affetme olarak olacak. Ama bazılarınızsa zamana bırakacaksınız, izlemek isteyeceksiniz, düşünmek isteyeceksiniz. Öyle kolay bir şekilde hemen Yapılanları hazmedip de hani e, sineye çekme deriz. Yani hemen öyle sineye çekebileceğiniz şeyler olmadığından düşünüp zamana bırakmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Bir bölümünüz için de bu bile söz konusu olmayacak. Kesinlikle. Ama duyacaklarınız için memnun olacaksınız. Yani en azından böyle bir şeyi yaşamaktan onun bir şekilde size geri dönüşünü ya da e, yaşadıklarıyla alakalı duyacağınız şeyler sizi biraz da olsa rahatlatacak arkadaşlar. Peki gelelim şimdi sağlığınıza. Sağlığınızda grup çalışması var arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Zaten aslında şöyle söyleyeyim. Teraziyi tutturmuşsunuz, dengeyi sağlıyorsunuz zaten. Hani kendinize dikkat etmeye çalışıyorsunuz. Normalde de özen gösteriyorsunuz. Bu ay birlikte e, yaşadığınız insanlarla, aile fertlerinizle bir arada bir şeylere kalkışabilirsiniz arkadaşlar. Topluca yapacağınız sağlığınıza yönelik ama. Mesela yiyeceklerinizi, yeme şeklinizi, tarzınızı değiştirebilirsiniz. Daha sağlıklı bir e, yaşama adım atarsınız ve bunu aile fertlerinizle birlikte yaparsınız. Ya da birlikte yaşadığınız arkadaşlarınızla. Çünkü bir grup çalışmasını gösteriyor, birlikte yapılacak şeyleri gösteriyor ve arkadaşlar sadece biraz kendinizi e, yorgun, bitkin hissedebilirsiniz bu ay. Ona da dikkat edin. Bağışıklık sisteminize özen gösterin. Bir kart daha çekeceğim. Sadece yorgunluğa yönelik kesinlikle sevgili arkadaşlar. E, yorgunluğa yönelik çıktı bu kart. Kendinizi fazla yormayın. Biraz daha e, nasıl desem dinlenmeye alın mı diyeyim. Nasıl de, diyebilirim ki ona? Hani nasıl denir o? Ee, çok fazla yormayın diyeyim. Kendinize özen gösterin. Özellikle de bağışıklık sisteminize özen gösterin sevgili arkadaşlar. Evet sevgili yay burçları, bu ayda bize kartlar bunları söyledi. Peki önümüzdeki ay sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.